Hoş geldiniz. Bugün sizin için Kanada'daki içme suyu florürü ve sağlık etkileri üzerine odaklanan bir dizi kaynağını inceliyoruz. Health Canada yani Kanada Sağlık Bakanlığı kılavuzlarını güncelliyor ve bu süreçte bir uzman paneli topladı. Elimizdeki belgeler de zaten bu panelin raporuna dayanıyor. Şimdi iki temel sağlık konusu var masada. Biri diş florozisi, yani diş minesindeki o lekeler, değişiklikler. Diğeri de çocuklarda potansiyel nörobilişsel etkiler. Amacımız bu panelin Haziran 2023'teki toplantısından çıkan temel bulguları, o karmaşık tartışmaları sizin için biraz daha anlaşılır kılmak. Gelin bakalım nedir durum?
Merhabalar. Evet, panel aslında mevcut bilimsel literatürü, çalışmaları bir güzel taradı. Şuna odaklandılar. Florüre nerelerden maruz kalıyoruz? Diş florozisi riski ne durumda? Nörobilişsel etkilere dair kanıtlar yeterli mi? Ve tabii tüm bunlardan yola çıkarak sağlık temelli bir sınır değer, yani bir limit nasıl belirlenmeli? Ama şunu en baştan belirtmek lazım. Panelin görevi florürün hani faydalarını tartışmak ya da ideal bir seviye önermek değildi. Sadece olası sağlık risklerini değerlendirdiler.
Anladım. Odak noktası tamamen riskler. Peki bu değerlendirmeyi nasıl yaptılar? Özellikle bu iki etki, florozis ve nörobilişsel etkiler nasıl ele alındı?
İlk olarak şeye baktılar, maruziyet kaynakları, yani florür bize nereden geliyor? Panel çoğu insan için ana kaynakların içme suyu ve florürlü diş ürünleri, işte macun gibi, gargara gibi olduğu konusunda anlaştı. Hani havadan, topraktan gelenin bu değerlendirme için önemsiz olduğu kabul edildi.
Tamam. Yani iki ana kapı var, su ve diş ürünleri. Peki bu hesaplamayı nasıl etkiledi? Bir sınır değer belirlenecekse.
Şöyle, panel bu iki kaynağın kabaca eşit derecede önemli olduğunu varsaydı. Yani toplam aldığımız florürün yaklaşık %50'si içme suyundan geliyor diye düşündüler. Bu yüzden de hesaplamalarda 0,5'lik bir tahsis faktörü kullanmayı önerdiler. Yani belirlenecek toplam güvenli miktarın en fazla yarısı sudan gelebilir varsayımı.
Mantıklı görünüyor. Peki gelelim florozise. Bu daha bilinen bir etki sanırım. Panel burada neyi risk olarak gördü? Hafif lekelenmeler mi yoksa daha fazlası mı?
Panel özellikle orta derece diş florozisini olumsuz bir sağlık etkisi olarak tanımladı. Bu seviye artık diş minesinde gözle görülür beneklenme, tebeşirimsi bir beyazlık ya da hatta bazen kahverengi lekelenme demek. Bu da estetik kaygılara yol açabildiği için evet, olumsuz etki kabul edildi. Çok hafif veya hafif formlar genellikle endişe verici bulunmadı.
İlginç. Peki bu orta derece florozis riskini belirlemek için hangi veriye baktılar? Yeni çalışmalar mı kullanıldı?
İşte burası biraz şaşırtıcı olabilir.
Panel bu risk seviyesini belirlemek için 1942 tarihli, yani bayağı eski bir çalışmaya, Dean çalışmasına güvendi.
1942 mi? Neden o kadar eski bir çalışma?
Çünkü o zamanlar hani florürlü diş macunları falan yoktu ya da çok nadirdi. İnsanların karşılaştığı tek anlamlı florür kaynağı içme suyuydu. Bu da o veriyi sadece suya bağlı riski ölçmek açısından çok daha temiz ve güvenilir kılıyor. İşte bu çalışmaya dayanarak bir kalkış noktası belirlediler.
Kalkış noktası. Yani riskin başladığı yer gibi mi?
Aynen öyle. İngilizcesi Point of Departure, POD. Nüfusta orta derece ve şiddetli florozis vakalarında %1'lik bir artışa neden olmaya başlayan maruziyet seviyesi. İşte bu seviye 1,56 miligram bölü litre olarak hesaplandı.
Anladım. Yani panel diyor ki suyunuzda litre başına 1,56 miligram florür varsa toplumda estetik olarak sorun yaratabilecek florozis vakalarının %1 oranında artmasını beklemeye başlarız.
Evet, temel olarak bu. Ve en hassas döneminde özellikle kalıcı ön dişlerin gelişimi için 0-4 yaş arası olduğunu belirttiler.
Tamam, buraya kadar florozis. Şimdi gelelim daha karmaşık ve belki de daha endişe verici kısma, nörobilişsel etkiler. Son yıllarda florürün özellikle anne karnında veya erken çocuklukta maruz kalındığında çocukların IQ'su üzerinde olumsuz etkileri olabileceğine dair çalışmalar çıkıyor, değil mi? Panel bu konuda ne dedi?
Evet, bu konu panelde de genişçe tartışıldı. Panel bu alandaki bazı çalışmaların hatta düşük maruziyet seviyelerinde bile potansiyel risklere işaret ederek endişeleri arttırdığını kabul etti. Bu bir gerçek. Ancak diğer yandan mevcut kanıtların bütününe bakıldığında florür ile bu etkiler arasında kesin bir neden-sonuç ilişkisi kurmak için yeterli temel olup olmadığı konusunda ciddi soru işaretleri olduğunu da belirttiler. Yani çalışmaların metodolojileri, işte ölçüm hataları, karıştırıcı faktörler dediğimiz başka etkenler, mesela kurşun maruziyeti gibi yeterince kontrol edilmiş mi? Sonuçlar tutarlı mı? Bu konularda tartışmalar var.
Yani bir belirsizlik durumu söz konusu.
Kesinlikle. Bu yüzden panel, şu anki bilimsel verilerle nörobilişsel etkilere dayanarak spesifik bir kalkış noktası, yani o 1,56 gibi bir değer belirlemenin doğru olmayacağına karar verdi. Bilimin bu alanda çok hızlı ilerlediğini, yeni ve daha sağlam tasarımlı çalışmalara ihtiyaç olduğunu vurguladılar. Özellikle doğum kohortu dediğimiz, yani çocukları doğumdan itibaren takip eden uzun süreli çalışmalara.
Peki ama bir sınır değer önerisi yapmaları gerekiyordu, değil mi? Bu belirsizliği nasıl hesaba kattılar o zaman?
İşte tam orası kritik nokta.
Panel şöyle bir yol izledi. Ana risk olarak kanıtı daha sağlam olan orta derece diş florozisini ve onun kalkış noktası olan 1,56 mg litreyi temel alalım dediler. Bunda anlaştılar. Ama dediler ki nörobilişsel etkilere dair bu bilimsel belirsizlikleri de göz ardı edemeyiz. Bu yüzden bu 1,56 mg litre değerine ek bir belirsizlik faktörü, uncertainty factor UF uygulayalım.
Belirlenen değere bir de nörolojik risk belirsizliği için ek bir güvenlik payı mı ekliyorlar?
Aynen öyle. Bir tür güvenlik payı gibi düşünebilirsiniz. Belirsizlik olduğu için daha temkinli davranmak adına.
Peki bu belirsizlik faktörü ne kadar olmalı? 2 kat mı, 10 kat mı? Panel bir rakam önerdi mi?
Hayır, işte panelin anlaşamadığı ve kararı Health Canada'ya bıraktığı nokta tam da burası. Bir belirsizlik faktörü kullanılması gerektiği konusunda fikir birliği var ama bu faktörün sayısal değerinin ne olması gerektiği konusunda ortak bir karara varamadılar. Yani Health Canada şimdi oturup bu faktörün ne olacağına karar verecek. Ve nihai sağlık temelli değer HVV, yani önerilecek sınır değer şu formülle hesaplanacak. HVV eşittir, florozis için kalkış noktası 1,56 mg litre bölü Health Canada'nın belirleyeceği o belirsizlik faktörü UF çarpı suyun payı olan tahsis faktörü 0,5.
Anlıyorum. Özetlersek uzman paneli Health Canada'ya diyor ki, bakın florür sınırını güncellerken elimizdeki en sağlam veri orta derece diş florozisi. Bunun başlangıç noktası 1,56 mg litre. Bunun da sadece yarısının sudan geldiğini varsayalım, %50 tahsis. Ama bir de şu nörobilişsel etkilerle ilgili belirsizlik var. Onu da hesaba katmak için mutlaka bir belirsizlik faktörü uygulayın bu değeri.
Tam olarak bu. Ama o faktör ne kadar büyük olacak? Yani nörolojik belirsizliğe ne kadar ağırlık verilecek? İşte bu sorunun cevabını panel vermedi. Topu Health Canada'ya attı. Bu şimdi onların vermesi gereken çok kritik bir karar.
Bu durum gerçekten ilginç bir ikilem sunuyor, değil mi? Yani halk sağlığı için bir standart belirlerken bir yanda kanıtı daha net ama etkisi büyük ölçüde estetik bir sorun olan orta derece florozis var. Diğer yanda ise henüz tam kanıtlanmamış olsa da potansiyel olarak çok daha ciddi olabilecek nörobilişsel etkiler ve buna dair bir belirsizlik var. Şimdi Health Canada'nın belirleyeceği o belirsizlik faktörünün büyüklüğü aslında tam da bu hassas dengeyi nasıl kurduklarını gösterecek. İşte belki de üzerinde düşünmeye değer asıl soru bu.